Yat. Bir. Bastım. Bastım.
Arkadaşlar.
Paralar yükseltti herhalde. Yükselsin herhalde.
Arkadaşlar. Ne olmuş ben bilmiyorum. Arkadaşlar çok.
Karın ağrısına iyi oldu.
Arkadaşlar en son burası neresi arkadaşlar? Bu oda neresi? Şöyle. Bu oda neresi arkadaşlar? Benim evim değil ki. Burası benim odam değil arkadaşlar. Arkadaşlar burası benim odam değil ki. Yani ben burada yatmıyorum. Tabletim de burada arkadaşlar. Neyse arkadaşlar var video izleyeyim. İki saat sonra. Arkadaşlar. Hmm. Şimdi arkadaşlar ben YouTube'u bıraktım. Arkadaşlar. YouTube izlemeyi bıraktım. Arkadaşlar. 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 Arkadaşlar ışıklar kapandı. Ne oluyor? Arkadaşlar. Arkadaşlar hiçbir şey anlamıyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Aa, kapı kilitlendi arkadaşlar. Kapı kilitlendi. En son. Arkadaşlar. En son Skibidi beni bayıltmıştı. Hatırlıyor musunuz? Eski bölüm. Su da yok. Ay, su şuradaymış. Yemek. Yemek varmış. Arkadaşlar. Dur dibili domdomun yuvasayı. Sandayım. Aa, oyuncaklar. Bu da onların oyuncağı. Ay, korkuyorum arkadaşlar, korkuyorum. Bakın bunlar da bunlar. Oyuncağı bakın. Bunlar da şöyle bir kitapları var. Şöyle korkunç bir kitap. Şöyle. Sonra böyle. Şöyle falan filan. Şöyle var arkadaşlar. Arkadaşlar çok değişik şeyler oluyor. Videomu beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hadi bay bay, görüşürüz. Arkadaşlar kapıyı zor. Arkadaşlar bu sefer tutacağım. Arkadaşlar şu an bir şey oluyor. Gitti. Gitti.
Gitti arkadaşlar, gitti. Gitti arkadaşlar. Arkadaşlar gitti.
Işığı ne istiyor?
Arkadaşlar ışıklar gene kapandı. Açılmıştı. Arkadaşlar. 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 Arkadaşlar çok korkuyorum arkadaşlar. Cam sesleri geliyor arkadaşlar. Cam cam. Arkadaşlar çok değişik şeyler oluyor. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok severim. Hadi bay bay, görüşürüz.